Merhaba, benim adım Mert. Bu videoda coğrafya biliminin ne olduğu ve ne olmadığına dair fikirlerimi ve genel olarak bilimlerin sınıflandırılması hakkında konuşmak istiyorum. Ve coğrafya biliminin bu bilim sınıflarından hangisine dahil olduğuna dair konuşmak istiyorum. Şimdi öncelikle bilimler kaça ayrılır, bilimler nasıl sınıflandırılır ondan bahsedelim. Bilimler genel olarak üçe ayrılır. Üç farklı bilim kategorisi vardır. Bu şekilde düşünebiliriz. Genel olarak bunlar fen bilimleri, sosyal bilimler ve formel bilimler olarak ayrılır. Fen bilimleri pozitif bilimler olarak veya doğa bilimleri olarak da geçer. Bunlar fizik, kimya, biyoloji, jeoloji, oşeanografya, akarsu bilimi, toprak bilimi, meteoroloji, klimatoloji gibi doğayı inceleyen, tabiatı inceleyen bilim dallarıdır. Bunlar objektif bilimlerdir. Daha objektif bilimlerdir bunlar. Bir, bir de sosyal bilimler vardır. Sosyal bilimler nedir mesela? Tarih, sosyoloji, demografi, ekonomi gibi bilim dallarıdır. İnsanı odak noktası olarak alırlar. Bu bilim dalları nispeten subjektiftir. Daha subjektif bilgiler üretirler. Bir de formel bilimler vardır. Formel bilimler, bakın sosyal bilimler ve fen bilimleri somut şeyleri incelerler. Fakat formel bilimler, üçüncü bilim kategorisi, formel bilimler soyut şeyleri inceler. Konusu soyut şeylerdir. Matematik, geometri ve mantık formel bilimlerdir. Bu formel bilimler aslına bakarsanız soyut düşünme yöntemleridir. Soyut düşünme becerileri geliştirirler ve diğer bütün bilimlerin yapılması için gereklidirler, elzemdirler. Yani matematik, geometri ve mantık bilimleri, disiplinleri diğer bilimlerin icra edilebilmesi için gereklidir. Ve aynı zamanda tabii ki bizim düşünebilmemiz için de, soyut olarak düşünebilmemiz için de, düşünme becerilerimizin gelişmesi için de çok önemlidirler. Peki coğrafya bu üç tane kategorinin içerisinde nerededir diye sorduğumuzda genel olarak cevap olarak biz coğrafya sosyal bilimlerin bir parçasıdır cevabını alıyoruz. Fakat bu cevap doğru değil. Yani coğrafya aslına bakarsanız sosyal bir bilim değildir tam olarak. Peki coğrafya nedir diye soracak olursak coğrafyanın bilinen klasik tanımından başlayalım. Coğrafya şöyle tanımlanır.
En basit haliyle şöyle tanımlanır. Coğrafya, doğa ve insan arasındaki etkileşimi inceleyen bilim dalıdır. Coğrafya, insan ve yeryüzü arasındaki etkileşim ve ilişkiliği inceleyen bilim dalıdır şeklinde tanımlanır. Tabii ki bu incelemeyi, bu ilişkilendirmeyi, yani coğrafya bilimi kendi prensipleri çerçevesinde icra edilir. Nedir bu prensipler? Nedensellik prensibi, ilişkilendirme prensibi ve dağılış prensibidir. Bu prensipler çerçevesinde yapılır. Bu tanımdan yola çıkarak coğrafyanın konusu nedir diye sorduğumuzda genel olarak aldığımız cevap coğrafyanın konusu doğadır oluyor. Fakat coğrafyanın konusu doğadır tam olarak doğru bir cevap değil. Bu yüzden ben kendim coğrafyanın tanımını şu şekilde yapıyorum. Coğrafya mekanı ve mekanın içindeki elemanların birbiriyle olan ilişkisini inceleyen bilim dalıdır şeklinde yapıyorum. Bu tanımdan yola çıkarak coğrafyanın konusu nedir dediğimizde coğrafyanın konusu mekandır cevabını verebiliyoruz. Peki mekan nedir diye sorduğumuzda mekan aslına bakarsanız her yerdir. Her yer mekandır. Biz insanlar olarak ve diğer bütün bildiğimiz her şey mekan ve zaman sınırları içerisindedir. Dolayısıyla zaten biz buraya evren diyoruz. Yani bizim tahayyül edebildiğimiz en büyük mekan zaten evren. Biz de zaten evren içerisindeyiz. Fakat biz bu mekanı ölçeklendiriyoruz, bölgelere ayırıyoruz. İşte nedir? Evren içerisinde galaksiler var. Galaksilerin içerisinde güneş sistemleri, güneş sistemlerinin içerisinde gezegenler var. Biz coğrafya biliminde tabii ki de en çok e, dünya mekanını, dünya gezegenini inceliyoruz mekansal olarak. Peki dünya dediğimiz bu mekan nelerden oluşuyor? Bunlardan bahsedelim. Bu mekanın içindeki elemanlar nelerdir? Hepsini sırayla sayalım. Mekan içerisindeki elemanlardan mesela canlılar vardır. Canlılar da kendi içerisinde ayrılırlar. Bitkiler, hayvanlar, mantarlar vesaire gibi. Canlıların dışarısı, dışında toprak vardır. Mekanın oluşturan şeylerden birisi topraktır. Toprağın dışında hidrolojik özellikler vardır. Yani su, su yapısı, mekanın su özellikleri vardır. Bunun dışında atmosfer vardır, hava, hava özellikleri, mekanın havası, hava özellikleri, atmosferde gerçekleşen olaylar mekanı derinden etkilerler. Bunun dışında jeolojik yapı, yani kayaçlar ve e, yeryüzü hareketleri, yani gökyüzündeki olaylar nasıl mekanı etkiliyorsa yeryüzündeki olaylar da yine mekanı çok derinden etkilerler. Mesela deprem bunlardan bir tanesidir. Ki bütün jeolojik olaylar zaten kara ve denizlerin dağılışını falan da etkilerler. Mekanın fiziksel özellikleri şu an aklıma gelenler bunlar. Bir de mekanın beşeri elemanları vardır. Nedir bunlar? İşte mekanın demografik özellikleri, mekanın ekonomik özellikleri, kültürel özellikleri, O mekan, yani bütün beşeri özellikler o mekanın beşeri elemanlarıdır aslına bakarsanız. İşte turizm, sanayi, <clears throat> ekonomi, kültür, demografi yani nüfus özellikleri, bunların hepsi de mekanın beşeri elemanlarıdır. Bütün bunların hepsi mekanı oluşturan şeylerdir ve mekanın içindeki elemanlardır. Bunların hepsi birbirini etkiler ve hepsi birbiriyle ilişki içerisindedir. İşte biz bu ilişkileri kurduğumuzda bir mekansal bilgi elde etmiş oluruz. Biz bu, bu elemanların hepsini teker teker araştırıp ve bunların hepsi hakkında bilgi edindikten sonra bunların hepsini birbiriyle ilişkilendiririz ve bu ilişkilendirme sonucunda bir mekansal bilgi ortaya çıkartırız. Buna coğrafya bilimi diyoruz. Tabii ki biz bunu üç prensip çerçevesinde etrafında gerçekleştiriyoruz. Bunlar dağılış prensipleri, ilişkilendirme prensibi ve nedensellik prensibi. Bunu az önce de söylemiştim. Nedensellik prensibi diğer bütün bilimlerde vardır. Nedensellik prensibi, hep neden sorusunu sorarız biz diyebiliriz. Şimdi burada bu tanımdan, bu konudan, işte coğrafyanın konusu mekandır dedim. Mekanın ne olduğundan bahsettim. Coğrafyanın tanımını verdim. Şimdi bu söylediğim şeylerden yola çıkarak coğrafya bu ilk başta anlattığım üç tane bilim sınıfından hangisine dahildir diye sorduğumuzda ne cevap verebiliriz? Sosyal bilimdir diyemeyiz çünkü coğrafya mekanın tabii özellikleriyle de ilgilenir. Tabiat özellikleriyle de ilgilenir. Yani doğa bilimleriyle de ilgilenir. Tam olarak e, bu sefer tamam coğrafya bir fen bilimi, <clears throat> bir pozitif bilim diyecek olursak tam olarak o da olmuyor. Çünkü coğrafya bu sefer mekanın beşeri özellikleriyle de ilgileniyor. Yani normatif bilimlerle de ilgileniyor. E, o zaman o da olmuyor, o da olmuyor. Evet, coğrafya bilimi çok fazla böyle kategorize edilebilecek bir bilim değil. Çünkü diğer bütün bilimlerin çok aksi yönde bir şekilde ilerliyor. Diğer bütün bilimler özelleşip spesifikleşmiş bir noktada noktaya doğru giderken coğrafya tam tersi genelleşmeye başlıyor. Özele değil genele bakar coğrafya. Örnek verelim bilimlerin nasıl özelleştiğine dair. İşte biyoloji sadece canlıları inceler. Biyolojinin de içerisinde zooloji sadece hayvanları inceler mesela. Sadece mantarları inceleyen farklı bilim dalı vardır. Sadece jeoloji mesela yeryüzünü inceler. Fakat jeolojinin de içerisinde sadece kayaçları inceleyen bir, bir bilim dalı vardır. Sadece kayaçların içerisindeki mineralleri inceleyen bir bilim dalı vardır.
Yani anlatmaya çalıştığım şey anladınız diye düşünüyorum. Çok bilimler çok özelleşmiştir, çok spesifikleşmiştir. Zaten mekanın içerisindeki her şeyi bir bilim dalı sadece ona odaklanarak inceler. Yani bir şeyin coğrafya, coğrafya olabilmesi için o şeyi sadece bir şeyi incelememesi lazım. Çünkü sadece bir şeyi inceleyen zaten farklı bilim dalları var. Yani bir coğrafyacının yapması gereken şey sentezci bir yaklaşımla, bütünsel bir bakış açısıyla düşünmektir. Diğer bilimlerin aksine. Bu yüzden coğrafya çok coğrafyayı icra eden kişi çok geniş bir beceri yelpazesine sahip olması gerekiyor ve çok fazla bilgi sahibi olması gerekiyor. Buradan yola çıkarak coğrafyanın bu bilim sınıfları arasında bir köprü oluşturduğunu söyleyebiliriz. Peki bu oluşturduğumuz coğrafi bilgiler, bu mekansal bilgiler ne işe yarar? Evet, coğrafya çok pragmatik bir bilimdir aslına bakarsanız. Coğrafyanın oluşturduğu bilgiler, coğrafya biliminin sonucunda ortaya çıkan bilgiler bizim bir işimize yarar. İnsanların bir işine yarar. Birkaç tane örnek verelim. Mekansal bilgi bizim nerede yaşamamız gerektiğini ve nerede yaşamamamız gerektiğini söyler. Nerenin daha avantajlı bir mekan olduğunu, nerenin daha avantajsız ve tehlikeli bir mekan olduğunu bize söyler. Bu hayati bir bilgidir. Hayatımıza mal olur bu bilginin, bu bilgiyi kullanıp kullanmamamız. Bunun dışında dünyada gerçekleşen olay ve olguları anlayabilmek için coğrafya bilmemiz gerekir. Yani tarih, tarih yapabilmek için coğrafya bilmeniz gerekiyor. Yani gerçekleşen olayların hepsi bir mekan içerisinde gerçekleşir. O mekan hakkında bilgi sahibiyseniz eğer ki tam olarak olayları anlayabilirsiniz. Yani dünyada ne oluyor, ne bitiyor idrak edebilmek için, anlayabilmek için, doğru düşünceler üretebilmek için coğrafya bilmeniz gerekiyor. Bunun dışında askeri anlamda çok fazla kullanılır ve işe yarar coğrafya bilgisi. Mesela bir ülkeyle savaşırken, iki ülke birbiriyle savaş içerisindeyken e, nereden çıkartma yapılır? Ordu nereden çıkartılır? Ülkeye nereden saldırılır? Nereden saldırılamaz? Gibi. Veya bir başka bir ülke sizin ülkenize saldırırken nereden savunma yapabiliriz? Nereden bunları karşılayabiliriz? Ve nasıl bir strateji, nasıl bir taktik kullanarak e, hareket etmeliyiz gibi soruların cevabının hep mekansal bilgiyle verilebileceğini söyleyebilirim. Yani coğrafya askeri anlamda, tarihsel anlamda en basit olarak nerede yaşayacağımız ve nerede yaşamayacağımız sorusuna bile cevap veren bir bilimdir. Ve insanların işine yarar. Pragmatik açıdan kullanılır bu bilgiler.
Daha çok fazla örnek verebiliriz. Aklıma gelen mesela Rusya ve Ukrayna savaşı güncel olarak önemli bir olay. İnsanlık şu anda dünyada. Bu olay neden gerçekleşti? Bu olayın arka planı nedir? Tam olarak anlayabilmek için o ülkelerin hangi mekanda, o ülkelerin bulundukları mekanı bilmek gerekir. Mesela Rusya'yı aklınıza getirin. Dünyanın en büyük ülkesidir Rusya. Rusya'ya herhangi bir yerden çıkartma yapamazsınız. Çok zor Rusya'ya askeri çıkartma yapmak. Ama Rusya'nın bir tane yumuşak karnı var. O da Ukrayna'nın olduğu yer. Ukrayna'nın olduğu yer düz ovalık bir bölge olduğu için orası Ukrayna için çok önem arz eden bir yerdir. Ee, özür dilerim. Rusya için çok önem arz eden bir yerdir. Bu yüzden bu savaşın ortaya çıkma sebeplerinden birisi de budur. Belki de en önemlisi budur. Yani Rusya'ya başka hiçbir yerden çıkartma yapamazsınız. Kuzeyden yapamazsınız. Kuzey Buz Denizi. Oradan askeri çıkartma yapmak çok zordur. Doğudan yapamazsınız. Yine okyanus var. Ve zaten orada Rusya'da insan yaşamıyor yani. Rusya'nın nüfusunun çok büyük bir kısmı batısında yaşar. O toprakları çıkartma yapamazsınız yani oraya. Topraklarında zaten insan yok o bölgesinde. Aynı zamanda oranın iklim şartları falan da e, çetin yani. Güneydoğusundan yapamazsınız, yine çöller var oradan. Yine aynı şekilde Rusya'nın yerleşimi, Rusya'nın merkezi orası değil zaten. Yani Rusya'nın yumuşak karnı, en yumuşak yeri batı, batı bölgesi ve o batıda da en böyle oluk gibi dümdüzlük olan ovalık alan yer Ukrayna. Ukrayna'nın olduğu yer önemli bir tampon bölgesi, tam da tampon bölgesi de oluşturuyor aynı şekilde. Avrupa ülkeleriyle de tampon oluşturuyor. Ukrayna'nın orada var olması Rusya için çok önemli. Bakın burada basit bir mekansal bilgi, coğrafi bilgi bu olayın, bu önemli olayın anlaşılabilmesi için çok önemli bir rol üstlendi. Bir örnek aklıma hemen şu an gelen bir örnekti. Coğrafya bilgisi insanların işine yarar. Dünyadaki olayları anlamamızı ve algılamamızı sağlar diyebiliriz. Genel olarak bunları söylemek istiyorum bu konuda. Evet.